You know, girl.
Merhaba arkadaşlar, ben Ayri. Bugün sizlere Akinator oynuyoruz. Daha fazla istiyorsanız lütfen aşağıdan videoyu beğenin diyerek başlayalım. Oyuncu bilgisi. Buradan bize yaşımızı doğrulayın diyor. Yaşım 13. Şimdi kimi tutsak? Kendimi? Evet. Karakterin Türk mü? Evet. Hayır, ben bayan değilim. Ayrı, hayır. E harfi de yok. Şarkıcı. Şarkıcıyım. Evet, bu doğru. Artık herkes şarkıcı olduğumu biliyor. Çaktırmayın. Hayır, şarkıcı değilim. YouTube sayesinde mi ünlü oldum? Evet. K harfi. Ayrı. Ayrı. Hayır. Karakterin özel bir gücü var mı? Tabii video montajlamak özel güç sayılırsa. Hayır. Baywatch'ta oynamış mıydı? Hayır. Gözleri renkli mi? Yok, benimkiler renksiz. Tabii. Fenerbahçe'nin eski futbolcusu muydu? Tabii, eskiden Galatasaray ve Barcelona'da da oynamışlığım var. Bir kadın mı? İkinci sefer bize kadın mıyız diye soruyor. Hayır. Karakterin 5 harfli mi? Hayır. Ayrı. Evet. Ayrı. Evet. S harfi yok. A, evet. Yok ya. Düzelt yok mu? Ha, tamam. S harfi yok. 20 yaşından büyük mü? Evet. 30 yaşıma yeni girdim. Hayır. 15 yaşından küçük mü? Evet. Seni tanıyor mu? Bilmiyorum. Arkadaşlar, bunu sizin yüzün sizin taraftan oynuyorum ki kendim olduğumuzu anlasın. Ay, karakterin senin aile içinden birin mi? Tabii ki hayır. Çok mu uyur? Hayır. Uyumayı pek sevmem. İ harfi var mı? Evet. South Park ile hayır. Hayır. Seni bizzat tanımakta mı? Bilmiyorum. Bir Pokemon mu? Hayır.
Bakalım kim? Düşünüyor, düşünüyor ya. Bir kere daha doğru tahmin. Senin ben bir... Şimdi de arkadaşlar John Cena'yı tutuyoruz. Bakalım. Karakterim Türk değil. Cinsiyeti bayan da değil. Gerçek evet. Sporcu evet. Hala futbol oynuyor mu? Bilmiyorum. Belki seviyor. Babası vefat etti mi? Bilmiyorum. Trabzonspor'da oynadı mı? Evet. Oynamışlığı vardır herhalde. Fenerbahçe'de de futbolcu değil bu, evet. WWE güreşçisi, uzun saçlı mı? Hayır. Rock şarkıcısı mı? Hayır. Maske takmıyor. J, evet. J harfiyle başlıyor. Manaver grubundan mı? Bilmiyorum. İki çocuğu mu var? Bilmiyorum. Hızlı ve Öfkeli filminde oynadı mı? Hayır. Sakalı veya bıyığı var mı? Hayır. Güçlü yumruk atar mı? Oho, bir yumruk atar ki. Oho. Evet. Evet, John Cena'yı bildi ya. John Cena da güzel poz vermiş. Evet, evet adamım. Bir kere daha doğru tahmin, seninle oynamayı seviyorum. Sen günde acaba kaç kişiyle oynuyorsun da beni sadece benimle oynamayı seviyorsun? Şimdi son bakalım. Son kamerayı tutalım. Evet, kamera. Karakterim evet. Aslında geliyor. Bakın şimdi. Hah, tamam. Karakterim hayır. WWE değil. Futbolcu da değil. Karakterin Türk mü? Hayır. Erkek mi? Cinsiyeti bile yok. Şarkıcı mı? Herhalde değil, bilmiyorum. Hayır. Gerçek hayatta var mı? Evet. Evet sarışın. Yani hayır. Kamera evet. Hiç evlendi mi? Hayır. K harfi kamera kamera. Evet evet. Ünlü bir kardeşi var mı? Herhalde değil. S harfi var mı? Hayır. İnsan mı? Hayır. İki gözü mü var? Hayır, bir göz var. Kamera evet. A harfi geçiyor. L harfi geçmiyor. Aynı evde mi yaşamaktasınız? Evet. Kameram.
Kamera. Kamera. Evet, altı harfli bir tavşan mı? Hayır. Üniversite mezunu mu? Evet. Üniversite olmuşsun sen, değil mi? Olmuşsundur ya. Evet. Hayır. Adında R harfi var mı? İkinci soruyor. Evet. Aile içinden biri mi? Hayır. Telefonu çıkardı, o da Akinator oynuyor. Karakterin yaşıyor mu? Yaşıyor mu lan? Yaşıyor mu lan? Yaşıyor mu? Yaşıyor mu? Yaşıyor mu? Ha? Hayır. Göz göze geldin mi? Evet. Çoğu zaman göz göze geliyoruz. Dur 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 dur. Dört ayağı var mı? Hayır. Çıkarıyor çıkarıyor. Eklem bir daha doğru tahmin. Senin ben gelmişini geçmişini seveyim.
Ve her neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelin. Videoyu yine beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı ve videoyu paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bye.